Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere buraya yine herkesi topladım. Çünkü arkadaşlar benim Hanzo kardeşimin bildiğin yemeğini çalmış birisi.
Ola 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 ola.
Vallahi kendisinden de duymuş olduğunuz üzere arkadaşlar tam konuşmayı bilmiyor ama yemeğini çalmışlar, onu anlayabiliyorum. Kendisi benden onu kime çaldığını bulmamı istedi. O yüzden ben de buraya herkesi topladım. Burada Robot King Kong'umuz var, Godzilla'mız var, King Kong'umuz var ve Robot Godzilla'mız var. Bunlar benim en şüpheli bulduğum isimler. Geride daha fazla insan var. Bunlarla birlikte yanında Şimşek McQueen var, Granny var ve ayrıca Venom var. Ama buradakiler benim en çok şüpheli bulduğum kişiler. Şimdi hepsini teker teker sorguya çekeceğim ve Hanzo'nun yemeğini kime çaldığını bulacağım. O zaman herkes hazırsa doğruca King Kong'dan başlayacağım.
Ola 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 ola.
Efendim Hanzo biraderim, bir şey mi söyledin?
Ulan kimi çalmış lan benim yemeğimi?
Vallahi birader yemeğini kime çaldığını henüz bilmiyoruz ama bulacağız, merak etme. Ulan şu adamı da bir Türkçe öğretemedik gitti ya, adam rastgele konuşuyor. Neyse bakalım King Kong biraderim, bana bak.
Ulan birader baktım Allah Allah ya, ne oluyor burada?
Kardeşim Hanzo'nun yemeğini çalmışlar. Bildiğin adam için yaptığım mağaraya girip yemeğini alıp gitmişler ya. Vallahi adama çok yazık birader. Kendisi benden tam konuşmayı bilmediği için onu kimin yaptığını bulmamı istedi. Ben de sizi buraya o yüzden getirdim. Şu anda buradaki herkes şüpheli. Hanzo'nun o güzel yemeklerini sen mi çaldın, söyle bakalım.
Ulan biraderim manyak mısın nesin ya, yürü git buradan. Allah Allah, insanlar kafayı yemiş iyice ya.
Kardeşim beni kafandan niye savuşturup atıyorsun? Ne oldu, yoksa sen mi suçlusun?
Ulan birader yürü git, Allah Allah, vuracağım şimdi bir yerine oğlum, ben ne yapayım yemeğini?
Bilmiyorum kardeşim, işte orasını sen bileceksin. Yani Hanzo'nun o küçük küçük yemeklerine kim ne yapacak?
Vallahi birader onu bunu bilmem, benim dayıoğluyla beraber ben evdeydim. Bütün gün boyunca da beraber PlayStation oynadık ya. Ulan bu insanlar garip garip icatlar çıkarıyor, çok iyiymiş ya. Bana bir tane küçücük böyle oyuncak gibi bir şey verdi elime, onunla ekrandaki bir şeyi yönetiyordu.
Birader senin dayıoğlu sana konsol vermiş.
Ulan adı her neyse işte ya, bir yandan ağzıma benim çocuklar muz atıyordu, ben de oyunu oynuyordum ya.
Kardeşim yani dediklerine pek inanamadım ama bekle ben senin bir de dayıoğluna sorayım.
Vallahi dilediğin kişiye sor birader ya, bu Hanzo mudur nedir, geldi tüm şehrin düzenini bozdu ya. Geçen gün gördüm bizim köylülerin arabasını çalmaya çalışmış.
Birader benim öyle bir şeyden hiç haberim yok, sen nerede gördün?
Ulan birader şehrin içinde gördüm, sen nasıl başkansın ya?
Birader ben başkanım işte, kendi kendime burada takılıp bir şeyler yapıyorum, sen onu sorgulama. Sen ben ne diyorsam onu yap.
Ulan zaten yapıyorum birader ya, Allah Allah, adamı delirtmeyin ya. Ulan kaktüs adam, ulan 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 ulan. Aha bak seninki bir şey diyor kaktüs adam.
Benim gibi şey mi diyor? Efendim Hanzo.
Bla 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 bla. Ha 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 ne diyor la bu? Ulan vallahi ne enteresan adammış kardeşim. Konuşmayı bilmeyenleri şehir almakta üstüne düşen yok.
Birader sen bir saygılı olmayı öğren. Vallahi bu şehirde herkesin yaşama hakkı var. Yani adam mülteci olabilir ama sonuç olarak o da buranın bir vatandaşı sayılır.
Ulan oğlum sen önce kendi vatandaşlarına bir şeyini yap da ondan sonra mülteci al.
Tamam birader tamam, dur şu Hanzo ne diyormuş ona bir bakayım. Kardeşim söyle, anlat bakayım.
Bla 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 bla.
Efendim tam anlayamadım, düzgün konuş. Kardeşim sen konuşmak Türkçe.
Bla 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 ben konuşmak Türkçe, benim karın acıkmak, Hanzo istemek yemek. Birader seninkinin karnı acıkmış ya, öyle duydum ben. Ulan bu adam da yarım yamalak Türkçe konuşuyor ya.
Kardeşim ben anlıyorum yani, senin çevirmene gerek yok. Ben şu Hanzo kardeşimi de besleyeyim de al biraderim şöyle sana birkaç tane böyle balık atayım, al al.
Yam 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 yam. Hanzo karın doyacak. Yapacak ben bir şeyler. İstiyor kim çaldı benim yemek. Birader seninki yine bir şeyler saçmalıyor ha. Ulan vallahi adamın ne dediğini bilmiyorum birader. Belki bana küfür ediyor.
Yok yok birader, kimseye küfür etmiyor, o kendi kendine suçlu kim diye soruyor. Vallahi onu bir tek ben anlıyorum herhalde. Tamam birader sen önüne dönebilirsin. Senin senin dayı oğluyla takıldığını ben inandım yürekten.
Ulan tamam bakayım birader ya. Ulan boşu boşuna da getiriyorsun her gün buraya.
Ne yapayım kardeşim, şüpheli sizler oluyorsunuz yani bu şehrin en büyük güçleri sizsiniz.
Ulan neyse ne hadi ya birader, hızlı bitir şu sorguyu da gidip oyun oynayacağım.
Tamam bakayım kardeşim, şimdi doğru robot Godzilla'ya gidiyoruz.
Bir şey mi dedim birader, beni uyandırdın gibi.
Seni mi uyandırdım? He? Pardon ya, senin sisteme seslenince uyandırdın, doğru. Şey birader sana bir şey demeye geldim. Aşağıda görmüş olduğum bizim Hanzo biraderimizin birisi evine girip yemeğini çalmış. Vallahi adam onu bir yıl boyunca biriktirmişti. Vallahi tüm yiyeceği kaybolmuş adamın. Vallahi mağarasına kimin çaldığını merak ediyoruz kardeşim. O yüzden birader hepinizi böyle şüpheli olarak buraya getirdim. Çünkü şehirdeki en büyük güçlüler sizsiniz. O yüzden biraderim söyle bakayım bana, Hanzo'nun yemeğini sen mi çaldın?
Birader manyak mısın, benimle dalga mı geçiyorsun oğlum? Farkındaysan ben robotum oğlum, ne yapayım yiyeceği? Ulan manyak mısın nesin ya, az düzgün araştırma yap birader. Gerizekalı gerizekalı robotlara böyle saçma sapan suçlamalar atma.
Birader ben kimseye suçlama atmıyorum ki, vallahi doğru olanı söylüyorum. Çünkü biraderim benim yani her ne kadar robot da olsam belki bu adamdan hoşlanmamış olabilirsin. Çünkü sonuç olarak bu adam yani buranın hiçbir şeyini bilmiyor, kültürüne sahip değil. O yüzden birader onu burada istememiş olabilirsin, bu gayet normal bir şey. Gitmesi için de böyle bir şey yapmış olabilirsin. Ben bunları düşünüyorum. Şimdi düzgünce söyle bakayım bana, Hanzo'nun yemeğini sen mi çaldın?
Yok birader yok, ben ne çalacağım Allah Allah ya, manyak mısın nesin, yürü git oğlum işine.
Bak birader beni aha, efendim Hanzo. Birader biraz daha açık konuş ya, dediğini anlayamıyorum, mağaraca konuşma.
Sen söyleyecek bana kim suçlu? Sonra yiyecek ben onun kafayı.
Kimi yiyeceğim birader, yani suçların kafasını yenmez öyle. Sadece sana cezalandırma hakkı vereceğim, yani gelen kişiyi dövebileceksin. Vallahi birisini yersen seni böyle elektrikle şoklarım.
La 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 la.
Anlayamadım.
La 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 la.
Birader anlayamıyorum.
Sen verecek bana elektrik şoku, ben alacak ceza.
Evet birader evet, yani benim dediğimin dışına çıkarsan sen de ceza alacaksın.
Hanzo bunu beğenmedi. Beni istiyor yemek, beni istiyor duş, beni istiyor insanlık. Ama onlar istiyor Hanzo ölmek. Hanzo üzgün. La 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 la.
Birader yani sonda bana küfür mü etti tam anlayamadım ama yani kimse senin böyle ölmeni istemiyor, haberin olsun. Ben senin iyiliğini istemesem niye bütün herkesi buraya toplayayım kardeşim benim?
Sen sevmek beni.
Evet evet ben sevmek seni. Seni seviyorum birader, vallahi değer veriyorum. Oğlum sana ev bile yaptım, ev.
Hanzo diyor teşekkür ederim.
Önemli değil kardeşim, önemli değil, benim işime karışma yeter. Al bakayım birazcık balık vereyim sana, bunları da ye bakayım kardeşim, acıkmışsındır.
La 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 la.
Aynen ondan birader.
Nom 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 nom. Senin bu Hanzo biraz garip ha birader.
Evet birader çok garip. Vallahi senin de suçsuz olduğuna inandım kardeşim, kusura bakma yani, senden suçluluk duymak haksızlıktı. Ulan düşünmem lazımdı ya, robotları bu listeden çıkarmam lazımdı. Bence ya Venom ya Granny yaptı ya, of.
Bir şey olmaz birader, eğer onlar suçluysa ben yakalarım.
Vallahi süper olur kardeşim, yardım için çok teşekkür ederim. Ben şimdi Godzilla'ya geçiyorum. Merhaba Godzilla biraderim, bana bakabilirsin.
He bakıyorum birader, ne oldu?
Birader Hanzo'nun yemeğini sen mi çaldın? Vallahi bu umursamamazlık birazcık suçluluk duygusu gibi kardeşim.
Ne alaka oğlum ya, ne yemeği? Ben yemek memek bilmiyorum kardeşim. Ulan her suçu da geliyorsunuz benden buluyorsunuz ya. Vallahi yani insanları seviyoruz eyvallah, güzel de yani her şeyi benden bulmayın. Vallahi bir gün sinirleneceğim, hepinizi yok edeceğim he. Benim böyle uslu durduğuma bakmayın. Godzilla sevmeyecek bizi, bizi öldürecek. Vallahi Hanzo çok korkuyor. Hanzo üzgün.
Hanzo üzgün olma birader, üzgün olma. Al işte Godzilla yaptığını gördün mü? Vallahi güzelim mağara adamımızı korkuttun ha. Oğlum bu adam daha yeni alışıyor şehre. Hayatında kim bilir kaç tane insan, kaç tane canlı gördü. Baksana senin gibi bile konuşamıyor kardeşim. Bir şey söyleyeceksen kimseyi kırmadan adam akıllı söyle. Öldürmek istiyorsan söyle kardeşim.
Yok birader, özür dilerim ya, öyle demek istemedim. Vallahi ben sizi çok seviyorum ama her şeyle beni suçlayınca gücüme gitti. O yüzden kardeşim böyle biraz sert yaptım, kusura bakmayın ya. Hanzo oğlum sen de kusura bakma la. Olo olo olo. Ne dedi oğlum bu?
Kalbini kırdığını söyledi birader.
Oğlum özür diledik ya işte be.
Hanzo biraderim özür diliyormuş.
Unala alala la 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 la. Hanzo kabul ediyor senin üzgün olacağını. Hanzo da özür diliyor ama Hanzo korkuyor. Korkma birader korkma, benden güvendesin.
Vallahi birader helal olsun yani, şehirdeki birisini böyle sahiplenen kişiyi ilk defa görüyor. Vallahi senden şüphe duyduğum için özür dilerim kardeşim, ben şimdi sıradakine geçiyorum.
Ulan Godzilla var ya, sen de ne oyuncusun oğlum ya. Ne oldu birader? Ulan kardeşim görmesek bilmesek sen de bizi gerizekalı yerine koyacaksın ya. Hayırdır birader, bende bir problemin mi var? He var birader, ne oldu? Ulan adamın yemeklerini çalıp çalıp sonra yüzüne niye gülüyorsun? Ulan ne iki yüzlü pisliksin ya sen. Oğlum ne diyorsun, ayağını denk al, düzgün konuş.
Yemek çalmak mı?
İki yüzlülük mü? Bir dakika bir dakika, ne oluyor King Kong kardeşim, şunun detayını bir anlatsana.
Birader bu görmüş olduğun Godzilla tamamıyla iki yüzlü. Vallahi benim dayıoğluyla oyun oynarken görmesem var ya şimdi hiç de inanamayacağım ha. Ulan bu iki yüzlü çocuklarını bunun mağarasına gönderdi. Ondan sonra kasa kasa üç dört tane sandık böyle yemek getirdi. Yemeklerin bazıları böyle çorba tarzı bir şeydi. Ulan vallahi Allah bazıları da böyle niye ki acaba bilmiyorum ama balıktı. O yüzden biraderim benim bu sahtekarı derhal aşağıya göndermelisin.
Kardeşim emin misin? Vallahi bu çok ciddi bir karar. Hanzo bunu dövecek. Gerçi Hanzo mu onu döver, Godzilla mı onu döver bilemiyorum ama sonuç olarak birisi ölecek.
Vallahi eminim birader ya. Ulan bu adamdan bir cacık olmaz Allah Allah ya. Hele şuna sıfata bak. Oğlum manyak manyak konuşma bak ha. Şimdi döveceğim seni.
Hey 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 bir dakika. Vallahi Godzilla biraderim senin şu anki yaptığın bir suçlunun hareketleriyle birebir aynı. O yüzden kardeşim seni suçlu buluyorum ve aşağı gönderiyorum.
Ona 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 ona.
Şimdi seni hemencecik aşağı yolluyorum Godzilla. Hadi bakayım, geçmiş olsun.
Ulan birader bak aklın varsa yapmasın ha Allah. Aşağı düştük ulan yokmuş aklın he. Ulan merhaba Hanzo ya ne oldu? Bir baktım aşağı inmişim kardeşim. Bir yanlışlık oldu herhalde.
Oh be vallahi eyvallah King Kong biraderim.
Rica ederim kardeşim artık üç dört kasa yani muzu hak ederiz he.
Edersin edersin tabi. Dur ben şu güzel bir Hanzo'ya verip geliyorum. Hanzo biraderim.
Ula ula la la la.
Bakıyorum değil mi, mutlu gibisin. Hiç yanına baktın mı?
Hanzo görmemek kimse. Hanzo mutsuz.
Kardeşim hemen yanına bakarsan suçluyu yanına gönderdim.
Ona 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 la la. Hanzo görünüyor Godzilla. Ona Godzilla. He he benim kardeşim benim ulan ya düştük yine buraya. Çocuk mu eğlendiriyoruz bilemedim ki. Ona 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 ona. He he aydın önden konuşmayı bilmeyen adam.
Vallahi bu ikisi kendi derdini çözsün. Vallahi benimki bana yeter. Evet arkadaşlar, Hanzo'nun yemeğini kimin çaldığını bulduğumuza göre bu maceramızın da burada sonuna geldik. Maceramızı beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bakalım kaktüs adam ailesi. Hepinize öpüyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.